TEMUD'da Başkan Ahmet Dursun. Çorlu Belediyesi Atatürk Kent Enstitüsü'nde Türkiye Emekli Uzman Erbaşlar Derneği Tekirdağ Şubesi'nin 1. Olağan Genel Kurul Toplantısı gerçekleştirildi.
Üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmekten bir dakika olsun çekinmeden <clears throat> vatan ve millet sevgisiyle dolu camiaya hizmet etmek için yola çıktık. İlimizin değerli protokolü ve saygıdeğer tüm mülki idare amirlerimizle görüşmeler gerçekleştirdik. Görüştüğümüz tüm kesim uzman çavuşların kamu yararına 2748 sayılı kanunla kurulan bir dernek altında birleşmesi olumlu olarak karşılanmış ve camia adının ön plana çıkartmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Uzman çavuşlar, silahlı kuvvetlerimizin devamlılık arz eden teknik ve kritik görevlerde yetişmiş personel ihtiyacını karşılamak maksadıyla 1986 yılından itibaren verilen görevleri başarıyla ifa eden asrın aslanlarıdır. Silahlı kuvvetlerinin bu denli geniş ve sayıca fazla olan bir kitlenin mağduriyetlerinin giderilmesinde bir o kadar elzemdir. Emekli personelin yaşadığı geçim sıkıntısı, malulen emekli personelin yaşadığı mağduriyetle çalışan personelin maaşlarındaki adaletsiz dağılım bilahare önceliğimiz olacaktır. Sözlerime son vermeden önce her ne olursa olsun uzman çavuş devletin bekası için dahili ve harici düşmanların karşısında olmaya devam edecektir.